Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in on dokuz Temmuz Cuma gününe ait kataloğunu beraber inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. iPhone on iki cep telefonu yüz yirmi sekiz gigabaytlık yirmi dokuz bin lira. Samsung Galaxy S yirmi iki eee, yüz yirmi sekiz gigabaytlık telefonu sekiz gigabayt RAM varmış, yirmi bin lira efendim. İncelemeniz için biraz yavaş geçiyorum. Casper Via aynı şekilde sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili depolama alanı var. yedi buçuk bin lira. Tecno Spark cep telefonu efendim beş bin üç yüz lira. Aynı şekilde Casper Via dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı yedi bin dokuz yüz lira. Kemik iletimli kablosuz kulaklık Hifer marka efendim dokuz yüz T L. Kablolu kulaklık içi kulaklık efendim, ee, otuz dokuz T L. Selfie ışığı seksen beş T L. Akım korumalı priz üç yüz T L efendim. U S B şarj ve ak-, e, veri aktarım kablosu efendim bir nokta iki metrelik yetmiş beş T L. Aynı şekilde Type-C modeli yetmiş beş T L. elli sekiz inçlik T C L marka, e, dört K Ultra H D L E D T V efendim on dokuz bin lira. Yine aynı T C L marka elli beş inçlik dört K Ultra H D L E D T V on sekiz bin lira. Elektrikli bisiklet efendim yirmi dört bin T L. Aynı şekilde elektrikli bisiklet efendim R K S marka on yedi bin lira. Mavi, gri ve siyah renk seçenekleri mevcut. Drone efendim bin beş yüz T L. Katlanabilir yatak bin dört yüz T L. Otomatik Türk kahve makinesi bin üç yüz T L. Çaycı efendim bin yüz T L. Tost makinesi bin yedi yüz T L. Spor sürahi ve Somoti blender seti efendim bin lira.
Siyah Havk şişme bot efendim dört bin üç yüz T L. Katlanır şezlong ve sandalye efendim sekiz yüz elli T L. Ayak pompası iki yüz lira. Kaplumbağa şeklinde efendim deniz yatağı bin T L. Aynı şekilde kaplumbağa deseni deniz yatağı beş yüz T L. Yunus şeklindeki deniz yatağı efendim dört yüz T L. Pencereli deniz yatağı iki yüz yetmiş T L. Yine aynı şekilde deniz yatağı yüz T L. Simli donat deniz simidi efendim üç yüz T L. Hacı Yatmaz efendim yüz altmış T L. Desenli deniz kolluğu altmış T L. Desenli yüzme yeleği efendim yüz T L. Su oyuncakları elli T L. Kedi tüy tarağı altmış T L. Çantalı dikiş seti efendim altmış T L. Şeffaf kapaklı saklama kapları efendim çeşit çeşit bir buçuk litrelik olanı elli T L. Uzun saklama kapları efendim dörtlüsü yetmiş T L. Modüler raf efendim dört katlı üç yüz T L. Kahvaltılık dört bölmeli yüz yirmi beş T L. Kare badya dokuz buçuk litrelik efendim otuz beş T L. Büyük süpürgeli faraş efendim yetmiş beş T L. dört çekmeceli şifonyer üç yüz elli T L. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspası efendim yüz T L. Sıvı sabunluk kırk T L. Katlanabilir çamaşır selesi yirmi beş litrelik yüz yetmiş T L. İkili tava seti yirmi dört ve yirmi sekiz santim ebatlarında üç yüz seksen T L. dokuz parça kahvaltı seti dört yüz kırk T L. Çok amaçlı meyvelik kırk iki buçuk T L. Kapaklı sürahi bir buçuk litrelik efendim altmış T L. Manuel su pompası elli T L. Çift kişilik nevresim seti üç yüz yetmiş T L. Tek kişilik nevresim seti üç yüz T L. İkili yastık kılıfı altmış T L. El havlusu otuz T L.
Yüz havlusu elli beş T L. Su geçirmez yastık alezi elli T L. Bayan sandalet yüz otuz beş T L. Evet efendim, beraber videomuzu izledik. Biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini açarsanız daha sonraki videolardan haberiniz olur. Teşekkür ederim.